Efendim konuşmalarını yapmak üzere Datça'dan bizleri onurlandıran önceki dönem Parti Meclis Üyemiz Sayın Nazmiye Halvaşi'yi davet ediyorum.
Öncelikle söyleyeyim, onurlanan benim. Bu güzide topluluk karşısında konuşmak gerçekten heyecan verici. Ayrıca sevgili başkan, bugünü bir kutlama günü değil de anma günü olarak adlandırdığınız için buradayım. Kutlama günü deseydiniz burada olmayacaktım çünkü sekiz Mart kutlanacak bir gün değil. Hepinizi tek tek kucaklamak isterdim. Koronavirüs nedeniyle ne yazık ki uzaktan, birçoğunuza uzaktan selamlaşmak zorunda kaldık. Buna da gerçekten hepiniz özen gösterin. Çünkü Türkiye'de olmadığı söylenen, bütün komşularımızda var olan ama Türkiye'de olmadığı söylenen koronavirüs e, mikrobunun, virüsünün olmadığı gerçek değil bence. E, duyumlarımız var. E, herkesin çok dikkatli olması gerekiyor. Bu anlamda e, uyarıları dikkate alalım. Sevgili kadınlar, ben açıkçası Muğla'da yaşadığım dönemden beri katıldığım birçok kadın toplantısı, ana kademe, ana kademe toplantısı içinde bu kadar içeriği dolu konuşmaların yapıldığı ilk toplantıdayım diyebilirim. Gerçekten, gerçekten bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Laf olsun diye mış gibi yapılan işler bizi yerimizde saymaya devam ettiriyor. Fatma Hanım'ın, Başkan Fatma Hanım'ın, diğer yönetici arkadaşların, İyi Partili arkadaşımızın hazırlıksız olduğunu söyledi ama çok güzel bir şiirle çok güzel katkı koydu. Teşekkür ediyorum. Ee, konuşmalarının her birinin içeriği gerçekten çok doluydu. Ee, bunu, bunu örnek olarak her yerde anlatacağım. Ee, çok teşekkür ediyorum. İnanın dinlerken şöyle yüreğim kabardı ve umutlandım. Kadınlar adına umutlandım. İçinden geçtiğimiz günler Türkiye'nin en zor, belki de Cumhuriyet tarihi boyunca en zor günlerini yaşıyoruz. Bunun hepimiz tanığıyız. Böyle bir günde kadın konusunu konuşmak üzere bir araya geldik. sekiz Mart'ın anlamını konuşacağız. Size böyle nutuk atar gibi konuşmayacağım. Size istatistikler şunu diyor demeyeceğim. Biz bize bir evde sohbet eder gibi, kahvede oturmuş kahvemizi, bir kafede oturmuş kahvemizi içerken sohbet eder gibi konuşacağız. Çünkü Birbirimizi duymaya, birbirimizi anlamaya, tam olarak nerede ne yaptığımızı, durumumuzun ne olduğunu tespit etmeye gerçekten çok ihtiyacımız var. Bu nedenle konuşmaların içeriğinin bu kadar dolu olması, arkadaşlarımızın bu kadar özenle hazırlanmış olması beni gerçekten duygulandırdı ve umutlandırdı. Ee, Türkiye savaş halinde, savaştayız. Her ne kadar ateşkes e, kararı alınmış olsa da orada sayılarını bilmediğimiz kadar çok evladımızı şehit verdik. Ne için, kimin için öldüğünü bilmediğimiz bir şekilde şehit verdik. Onları buradan rahmetle, saygıyla anıyorum. Işıklarda kalsınlar. Hiçbir çocuğumuzun, tek bir çocuğumuzun dahi bu bana göre haksız savaşta ölmesini istemiyorum. Ölmemesi gerekiyor. Bu şehitler tepesi boş kalmayacak sözlerinin bir anlamı yok benim için de. Boş kalsın. Çocuklarımız yaşasın. Çocuklarımız birikimleriyle, zekalarıyla, mesleki başarılarıyla bu ülkeye katkı koysunlar. Onları haksız savaşlarda kaybetmeyelim. Hepinizin adına onları bir kez daha anıyorum. Şimdi Türkiye'de kadın sorunu var diyoruz. Aslında bana göre erkek sorunu var. Bir, bir söz var çokça kullandığımız, ne kadar farkındayız, ne kadar anlamını biliyoruz. Toplumsal cinsiyet diye bir kavram var. Biliyor muyuz ne anlama geldiğini? Hani cinsiyetim ne? Kadın. Arkadaşımızın erkek. Toplumsal cinsiyet ne ola ki? Toplumsal cinsiyet şu arkadaşlar ve sorunlarımızın kaynağında toplumsal cinsiyet eşitsizliği yatıyor. Toplumsal cinsiyet denilen şey, aramızda bunu yapan varsa kendisini sorgulasın. Kız çocuğunu mutfakta, erkek çocuğunu işte e, sadece ev işleriyle öğreterek yetiştirip erkek çocuklarını e, ona katmayan, onları sadece dışarıdaki işlere yönlendiren, farklı farklı roller yükleyen annelerin başlattığı, babaların başlattığı, toplumun verdiği rol. Kadınsın sen, meslek olarak neyi seçebilirsin? Hemşire olursun, öğretmen olursun. Eskiden daha fazlaydı. Şimdi biraz biraz değişmeye başladı. Sana rol biçiyor. Öğretmen ol, okuldan çık eve gel, yemeğini yap, bulaşığını yıka, işte ütünü yap, şunu bunu. Oysa ki bu rolleri eşitlediğimiz zaman, toplumsal cinsiyet rollerini eşitlediğimiz zaman kadın ve erkek eşit derecede her konuda e, haklara sahip olduğu zaman bugünkü yaşadığımız şiddeti, baskıyı görmeyeceğiz.
Bu nedenle toplumsal cinsiyet eşitliği mücadelesinin üzerinde bu konuyu iyi kavrayıp bunun üzerinde mücadele etmeye kadın kollarının da görevidir bu. Devam etmek zorundayız. Siyasetin görevidir bu. Diğer taraftan benim bugün sosyal medyada e, gören arkadaşlarım, üye olan arkadaşlarım görmüşlerdir. Yazdığım sekiz Mart'la ilgili yazıda ilk defa bu kez bu şekilde tanımladım. Daha önce dünyanın en büyük örgütü El Alem Ne Der örgütüdür derdim ben. El Alem Ne Der diye bir örgüt var. Kadınların üzerinde büyük baskı uyandıran, büyük baskı uygulayan El Alem Ne Der diye bir örgüt var. O örgüt şimdi El Alem Ne Der terör örgütüne dönüşmüştür. Ve katliamlar yapmaktadır. El Alem Ne Der örgütü geçen yıl dört yüz yetmiş dört kadını öldürdü. Bir günde bir buçuk kadın. Sayılarla kadınların ölümlerini ifade etmek kadar ağır bir şey yok. İşte toplumsal cinsiyet eşitsizliği ile El Alem Ne Der örgütünü yan yana koyduğunuz zaman kadına bir rol biçiyorsunuz. Senin rolün budur diyorsunuz toplumda. O rolün dışına çıkmaya ya da bir şekilde hakkını e, aramaya, bir şekilde kendini ifade etmeye çalıştığı zaman kadın öldürülüyor, şiddet görüyor. Erkeğe başka bir rol verilmiş çünkü. Niye erkek sorunudur toplumda, kadın sorunu değil, erkek sorunu vardır diyorum. Çünkü toplumsal cinsiyette erkeğe verilen rol aslında çok ağırdır. Burada bakın, burada erkekleri koruyan şeyler söyleyeceğim. Erkekler bizim çocuklarımız. Benim bir kızım bir oğlum var. Kızım ne kadar benim canımsa oğlum da o kadar canımdır. Erkek çocuklarına yüklediğimiz sen annenin, kardeşinin, karının, kızının, namusunun bekçisisin. Çok ağır bir rol. Sen evinin geçimini, ekonomisini sağlamak zorundasın. Çok ağır bir rol. Eğer bunları yapmazsan toplum seni sorgular, yargılar, sokakta başı dik gezemezsin. Çok ağır. Ee, bunun bir istatistiği yok. Tanıklıklarımız var sadece. Şiddet uygulayan erkekleri incelediğiniz zaman onların işsiz, işsizliğin getirdiği psikolojik baskılar ya da çevrenin baskısı altında sıkışmış ve yapabileceği, bulabildiği tek çıkış olan, karşısındaki en zayıf halka olan kadına yöneldiğini, kız çocuklarına yöneldiğini görürsünüz.
Erkek sorunu var. Önce, önce erkeklerin de toplumda kadınlarla eşit olmak için bu rollerin bir kısmı, bu rollerden vazgeçmesi gerekiyor. Benim namusum benden sorulur. Namus nedir? O ayrıca tartışılacak bir kavram. Türkiye'de namusu kadının bacaklarının arasına sıkıştırıp bıraktıkları için e, namus kavramı yanlış tartışılıyor. Görevini yapmamak namussuzluktur. Vatana ihanet namussuzluktur. E, borcuna, şeyine sadakat etmemek namussuzluktur. Hak, hak etmediği bir şekilde devlet kaynaklarını kullanmak bulunduğu konum itibariyle namussuzluktur. Ama bunlar namussuzluk olarak konuşulmuyor. Nedir? Namus kavramı sadece kadının üzerinden konuşuluyor. Her türlü şekilde ifadeyle kadın kendi namusunun bekçisidir. Erkekten bu rolü almamız gerekiyor. Kimse kimsenin bekçiliğini yapmasın. O kendi namusundan, kendi işinde, kendi hayatındaki duruşunda kendi namusunu kollasın. Kadın kendi namusunu. Öyle kadınlar var ki erkeğe mert denir. Öyle denince kadın nedir, namert mi? Hayır. Mert kadınlar vardır, mert erkekler vardır. Namert kadınlar vardır, namert erkekler vardır. Bu kişilikle ilgili bir konu. Birini başka, diğerini cinsiyeti üzerinden tanımlamak kesinlikle yanlıştır. Arkadaşlar, burada toplananların hemen hepsinin siyasi parti üyesi olduğunu, aramızda İYİ Parti'de olduğu için Cumhuriyet Halk Partisi demiyorum, bir şekilde siyasi partiyle ilişkili üyesi olduğunu düşünüyorum. Bu çok kıymetli bir şey, biliyor musunuz? Sizler aslında bu pazar gününü, bugünü, bu güzel günü, Dalaman'da çok da güzel şeyler var. E, piknik yapabileceğiniz, gezinti yapabileceğiniz çok da güzel ortamlar var. Oralarda geçirmek yerine bu güzel pazar gününü eşinizden, çocuklarınızdan, işte ailenizden ayrı burada bu farkındalık için ayırdığınız için çok kıymetlisiniz. Kendinize bir alkış istiyorum. Gerçekten size teşekkür ediyorum. Siyaset çok önemli. Hiçbirimiz de birbirimizden farklı değiliz. Kadınlar hepimiz aynı noktadan başlıyoruz yarışa. Erkeklerin çok gerisinde. Aynı yerden başlıyoruz. Bu noktada biraz siyasetle ve kadınla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü uzun yıllardır siyasetin içerisinde bir kadın arkadaşınızım. Hatta siyasete doğduğumu söyleyebilirim. Çünkü benim dedem ilk meclisi açan milletvekillerinden biriydi. Ben konuşmayı bilmeden onun Atatürk'le, Kurtuluş Savaşı'yla, Kuvayi Milliye ile ilgili hikayelerini dinleyerek büyüdüm. Siyaset benim hayatımın en hücrelerime kadar işlemiş e, konusuydu.
Ee, peki siyasetle ilgilenmek kadına ne kazandırır ne kaybettirir? Çok şey kazandırır. Çünkü aktif siyaset yapmadan önce çocuklarım da çok küçükken, biri kucağımda, biri daha şeyde, aralarında üç yaş var. Hiç unutmuyorum, Fethiye'de yaşıyorduk o zaman. yirmi beş yaşındaydım. Gençlik kollarında falan görev yapmıştım ama doğrudan ana kademe yönetimlerinde o dönemde çocuklar küçük olduğu için ben de bir kadın olarak rolüm evde çocuğa bakmak olduğu için işimden de, eğitimimden de, her şeyden vazgeçip sadece çocuklarımı büyütüyordum o dönemde. E, balkonda yemek yiyoruz, arkadaşlarımız var. Erkek, işte eşleriyle birlikte erkek, kadın. Kadınlar içeride dizi seyrediyor, erkekler dışarıda masada rakı içiyor. Ben ev sahibi olarak bir kolumda oğlum, küçüğüm, diğer elimde servis tabağım, balkona gidiyorum, geliyorum. İçeride kadınlarla biraz muhabbet, biraz dışarı. Erkeklerin konuştuğu gündemle ilgili, bunlar seksenli yıllar, seksenli yılların başı, on iki Eylül olmuş Türkiye'de çok büyük bir yangın var. Erkeklerin konuştuğu gündemle ilgili söyleyecek birçok sözüm var. Ama benim görevim orada servis yapmak. Ben o masaya oturup onlarla tartışmak istiyorum. Fikrim var, biliyorum. Kadınca da bakış açımla başka şeyler söylemek istiyorum. Onları duyuyorum çünkü girerken çıkarken arada küçük laflar falan atıyorum ama oturup oturup orada konuşamıyorum. Kimse konuşma dediği için değil, benim ona zamanım yok. Sen servis yapacaksın. Onlar içecekler. Şimdi ve ben bu düzenin kendimle ilgili bu düzenin değişmesine karar verdiğimde liseyi bitirdikten on sekiz yıl sonra, yıllar sonra üniversiteye de gittim, sınava girdim, üniversiteye gittim, işe girdim ve siyasi partide yöneticilik yapmaya başladım. Ankara'da olduğum bir dönemde. Ve komiktir, o zamanlar siyaset yapmak üniversite öğrencilerine yasaktı. Benim ilçedeki arkadaşlarım üniversiteye gittiğimi bilmezlerdi. İlçe, üniversitedekiler de partide yönetici olduğumu bilmezlerdi. Bunu saklayarak devam ettim. Ama bir daha vazgeçmedim. Yani artık o bana biçilen rolü reddetmeye ve başka bir eşit rolü üstlenmeye karar vermiştim. Uzun bir yol, siyaset çok uzun bir yol. doksan sekiz yılında parti meclisine kurultayda Deniz Baykal'ın tek adaydı, tek listeydi. Listenin dışında listesini delerek seçildim ve bunu Türkiye'de yapan ilk kadındım. Birçok ilk var, uzun hikaye, onları anlatmayacağım.
Benim için orada olmak sadece bir makam, mevki elde etmek değildi. Kadınların sesini, kadın mücadelesinin içinden gelen bir kadının sesini, sadece cinsiyeti kadın olmak, siyasette kadın da var demek anlamına gelmiyor. Kadın olmanın, kadın sorunlarının bilincinde bir kadın olarak orada olmak, on beş kadındık, sadece bendim. Çünkü sizlere içinizde siyasette yürümek isteyenler olacaktır, olmalı. Sizlere, e, sizleri şuna zorluyorlar. Erkeklerin yaptığı politik zeminde hareket etmeye zorluyorlar. Oysa Türkiye'nin ihtiyacı, siyasetin ihtiyacı kadınların kadın gibi durduğu zeminde siyaset yapmasıdır. Ne anlama geliyor bu? Yani birini yok ederek değil, birini ezerek değil, birikiminizle, emeğinizle, e, oluşturduğunuz politikalarla siyasette yol yürümelisiniz. O yolu yürürken de arkadaşlar, buradaki arkadaşların politik kimlikleri olduğunu düşündüğüm için altını çizerek söylüyorum. Ee, İYİ Partili arkadaşlarıma da, C H P'li arkadaşlarıma da bu yolu yürümeye hazır olan kadınlara, bir adım öne çıkmaya hazır olan kadınlara, e, bir üst basamakta görev talep edebilecek kadınlara ne olur çelme takmayın. Ne olur çelme takmayın. Ne olur o kadınların, o kadınların eteğinden çekmeyin. Kadın kadının kurdu değil, kadın kadının yurdu olsun. Onu besleyin, onu donatın, ona sorunlarınızı aktarın. Sen şu noktaya çıkıyorsun, seni şuraya gönderiyoruz, sen orada bizi, bizim şu sorunlarımızı tek tek orada ifade edeceksin değil. Ama bir kadın oraya gitsin. Bir kadın şu anda İYİ Parti'de nasıl bilmiyorum ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin Muğla genelinde kadın ilçe başkanı yoktur. Kadın belediye başkanı yoktur. Hatta aday bile çıkmadı galiba bu seçimde. Geçen iki bin on dört seçimlerinde Büyükşehir Belediye Meclis üyeliğinde hiç kadın yoktu. Sürekli kongrelere, toplantılara gelen arkadaşlar bilir, sürekli bunun eksikliğini ve kabul edilemezliğini genel başkan dahil olduğu toplantı dahil Muğla'da bunu kabul edemeyeceğimizi söyledim. Her toplantıda kadın eksikliğinin, siyasette Muğla'da kadın eksikliğinin altını çizdim. Çok mutluyum. Bu dönem dokuz kadın var Muğla'da.
Evet, İYİ Parti'nin Muğla İl Başkanı kadın, genel başkanları da kadın. Ee, bunlar sevindirici şeyler. Yalnız e, tabii ki rol model olarak bir kadının kürsüye çıkıp oradan güçlü bir şekilde e, elini kaldırması ve hitap etmesi toplumdaki bütün kadınlara çok şey geliyor, hoş geliyor, bir e, güven geliyor ve olabilirlik anlamında bir rol model oluyor. Fakat <coughs> şu, şu eksik, hiçbir partinin, Cumhuriyet Halk Partisi dahil şu anda ana politikalarında, ana kademesinde, parlamentosunda hiçbir partinin Türkiye'de can alıcı hale gelen bu kadın sorununun, bu erkek sorununun doğrudan sahibi konumunda bir birimi, yani genel başkan yardımcılığı gibi bir birimi ve onu sahiplenmiş bir kadın siyasetçisi yoktur. Buna Cumhuriyet Halk Partisi dahil. Kendi partim olarak maalesef bu eleştiriyi burada biz bizeyiz, bir aile toplantısındayız yapıyorum. Çok acı. Bunu, bunu anlatmak bile çok zor. Ben genel başkana bunun e, bir önceki kurultayda bunun öneminin altını çizmiştim. E, erkeklerin hiçbir zaman kadın olmadıkları için, hiçbir zaman toplumun içinde kadınca, kadın gibi yaşamadıkları için emin olun bunu anlamaları çok zor. Bunu ancak farkındalığı olan, bu konuda kafa yoran kadınlar anlayabilir. Her kadın değil. Çünkü yaşadığımız sorunların temelinde kadınlar da var. Sorunların temelinde kadınlar da var. Ve öyle ki bazen kadınlar o kadar daha ağır sorun yaratıyor ki birçok erkek onlardan çok daha yanımızda, çok daha tarafımızda. Onun için kadın olmak yetmiyor. Sorunların farkında kadın olması gerekiyor. Ve ben şunu çok net, önümüzdeki günlerde tekrar Genel Başkan'la bir görüşmem olacak ve altını çizeceğim şey budur. Bu arada önce şunu söyleyeyim. Son seçimlerde, yerel seçimlerde ittifakın bir üyesi yanımızda, şu anda aramızda ittifak yapılmış olması son derece kıymetliydi ve bu ittifakı korumak da hepimizin, hepimizin e, görevidir. Bu ittifakı büyüterek daha da yaygınlaştırmamız gerekiyor bir sonraki. Çünkü sistem, başkanlık sistemi bu ittifakları zorunlu hale getirmiştir. Başkanlık sistemine geçerken artık koalisyon dönemi bitti dedikleri yerde aslında koalisyon seçimden önce yapılır hale geldi. Tek başına kimsenin bu şartlarda iktidar olma şansı görünmüyor. Onun için ittifak çok kıymetli. Çünkü şu anda Türkiye'de iki taraf var. Yani oradakiler ve buradakiler çok bıçakla keskin bir şekilde ayrılmış durumda. Ve e, hangi noktada siyaseten duruşu ne olursa olsun siyasi partilerin, işte milliyetçi, muhafazakar, sol, sosyal demokrat, Aynı ortak paydada yan yana durmaları gerekiyor ve duruyorlar. Bunu beslememiz gerekiyor. Bunu büyütmemiz gerekiyor. Bir ama partilerin asıl ittifak yapması gerektiği, ben genel başkan olsam, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olsam, ana kademenin, e, ana muhalefet partisinin lideri kadınlarla ittifak yaparım. Türkiye'nin yarısı kadın, toplumun yarısı kadın. Toplumun yarısıyla ittifak yapmadan e, kimsenin tek başına iktidar olma şansı yok. A K P'nin iktidar yolunu açanlar kadınlardır. Bu kadınların beyni yıkanarak o yolu açtırdılar onlara. Ne zaman sıkışsalar kadına dönerler, türbana dönerler ve kadın üzerinden siyaset yapmaya çalışırlar. Türkiye'nin yarısı kadındır ve ben şuna çok net bir şekilde inanıyorum ki eğer bir parti, dilerim o parti benim partim olur. Eğer bir parti bugün toplumun, kadınların yaşamakta olduğu bu ağır sorunları çözecek, politikalar üretecek, doğru bir yapılanma içerisinde olsun ve politikalarını topluma anlatsın, o parti tek başına bile iktidar olur. Çünkü kadınlar çok fazla sıkıştılar. Genç kızlar, çocuklar çok fazla sıkıştılar. Nefes alamıyorlar, çözüm bulamıyorlar. Yani toplumun hangi partiden olursa olsun toplumun her kesimiyle oturun, konuşun, sohbet edin. Bu duyguyu alacaksınızdır. Ben bir deneyimimi, bir anekdotumu anlatmak isterim bunu daha iyi anlamamız için. doksan dokuz yıl seçimlerinde, bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinde Ankara Gölbaşı'nda belediye başkan adayı idim. Çalışmalar yapıyorum. Bir mahallemiz var. O mahallede e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak yıllardır hiç oy almamışız. Bir gecekondu mahallesi, sağın, M H P'nin, işte Refah Partisi'nin, o zaman Fazilet Partisi'nin oy aldığı bir mahalle. Biz oy alamıyoruz. Çok yoksul bir mahalle. O mahallede bir ev toplantısına davet edildim. Gölbaşı'nda ilk kadın adaydım. Önceleri çok yadırgandım, bir kadın ne yapabilir ki diye baktılar. Sonra, sonra kabul ettiler. Artık ben cinsiyetsiz bir aday olmuştum. Yani beni kadın olarak değil, insan olarak görmeye başlamışlardı. Ve o tutucu, muhafazakar, milliyetçi, bize oy vermeyen mahallede bir ev toplantısına davet edildim. Gittim akşam saatlerinde. Beni karşılayanlar erkeklerdi. Bir antre, antreden karşısında iki kapı vardı, iki tane oda. Ee, odaya girdim, odanın içinde hep erkekler doluydu ama girerken diğer kapıda kapalı olan diğer kapıdan aralandığını ve kadınların kapalı, e, kadınların bana baktığını gördüm. Anladım ki kadınlar ayrı bir odaya toplanmışlar. Ee, biz erkeklerle konuşacağız. Herhalde sonra kadınlarla konuşurum diye düşündüm.
Erkeklerle toplantımızı yaptık. Onlar benden imarla ilgili sorunlarını anlattılar. İşe çocuklarını sokmak için pazarlık yapmaya çalıştılar. Bir sürü şeyler. Hep aklım kadınlarda. Yani toplantıya da konsantre olamıyorum. Çünkü kadınların orada olması beni çok rahatsız ediyor. Sonra toplantı bitti ve beni yolcu etmek istediler. Çay servisimizi de erkekler yapmıştı. Ben odadan çıkınca onlara hiç şey yapmadan direkt öbür kapıyı açtım ve odaya girdim kadınların arasına. Genç, yaşlı, çeşitli yaşlarda kadınlar, kap-, hepsi kapalı. Eğitim seviyelerinin çok düşük, ilkokul belki ortaokul düzeyinde olduklarını söyleyebilirim. Ve onlar bana büyük bir heyecanla sarıldılar. Büyük bir heyecanla konuşmaya, kapıyı da kapattım. Konuşmaya başladılar. Şöyle düşünün, hani böyle çok susuz kalırsınız ya yazın. Böyle kana kana su içersiniz. Onları konuşurken hissettirdikleri duygu oydu. Bir konuşma ihtiyacı. Biri aldı sözü, öbürü bıraktı, öbürü aldı, öbürü bıraktı falan. Sonuçta geldiğimiz noktada şunu söylediler. O eşlerimiz, sizinle konuşan kocalarım size oy vermeyecekler. Onlar size oy vermeyecekler. Çünkü seçilme ihtimalinin yüksek olduğu bir dönemdi. Seçimin son günlerine yaklaşık ben üç yüz oyla kaybettim. Orada karşımda sağ birleşti de seçimi kaybettim. Sana oy vermeyecekler ama dediler biz vereceğiz. Çok şaşırmıştım. Peki siz neden vereceksiniz dedim. Şimdiye kadar hiç C H P'ye oy verdiniz mi? Vermedik dediler. Şimdi neden vereceksiniz? Çünkü biz çok zor durumda kadınlarız. Biz evde dayak yiyoruz. Biz aç kalıyoruz. Pazara giderken para vermiyor. Akşam geliyor yemek yok diye dayak yiyoruz. Biz zor anımızda, sıkıştığımızda kapısını çalacağımız güçlü bir kadın görmek istiyoruz orada. Sen o kadınsın, onun için biz sana oy vereceğiz dediler. Arkadaşlar, gerçekten benim bunca yıllık siyaset yaşamımda beni en derinden etkileyen ve düşüncelerimi böyle ispatıdır, doğrulayan bir şeydir o, o toplantı. Ve biz o mahalleden ilk defa oy aldık, ciddi bir oy aldık. Kadınlar bize oy verdi. Şimdi buradan yola çıkarak diyorum ki eğer bir parti, umarım o benim partim olur, kadınlarla ittifak yaparsa, eşit işe eşit ücret diyoruz, işte kreş hakkı diyoruz, e, o baskının, o şiddetin üzerimizden kalkması için toplumsal dönüşüm politikaları diyoruz. Bütün bunları yapan parti kadınlarla ittifak yapar ve o tek başına bile iktidar olur. Umarım onu yapan parti benim partim olur.